Arkadaşlar, saat 16.50 Antalya'ya ulaştım. Neler yaptım anlatayım size. Trip A okunuyor mu bilmiyorum. 404.3 kilometre gösteriyor. Benzin aldıktan bu yana 404.3 kilometre yol yaptık. 1 litre benzinle 20,5 kilometre yol yapmışım arkadaşlar. 1 litre benzinle 20,5 kilometre hesabı yapın siz bunun üzerinden. Efendim, burada her ne kadar 77 kilometre gösteriyorsa da ortalama hızı, daha önce de bahsettiğim gibi arabanın kontağını açtığınız andan itibaren saymaya başlıyor. Zamanı düzeltiyorum. Yolu zamana bölüyor ve bu sonucu çıkarıyor. Dolayısıyla çok gerçekçi değil ama ben neyle geldim? 100, 105, bazen 110, bazen 95 ama güzel geldim Allah'a şükür. Durum bu. Biraz önce dedim ya, bir yolcu vardı. Bir kedi Akşehir'den buraya getirdim. Ondan dolayı Akşehir içine girmek zorunda kaldım. Bir de havalimanından buraya trafik yoğundu. Ortalamayı yükseltti. Normalde 20.9 kilometreye kadar gördüm ortalamayı. Durum bu arkadaşlar. Şeytan kulağına kurşun. Araba da gayet iyi. Yol da gayet güzeldi. Geldim sağ salim. Hoşça kalın.